Merhabalar, ekranlarda gördüğünüz bu harika villayı satıyorum. Bulunduğum yer Samsun 19 Mayıs Erenköy bölgesi. Villamız denize yaklaşık 200 metre mesafede. Herkes tarafından bilinen Gençlik Kampı Merkezi var. Burada denize sıfır. Onun 200 metre üstünde kalıyor. Villamızın arsası 500 metrekare, 5+1, 300 metrekare net kullanım alanı var. Her odasında misafir duş alanı mevcut. Ebeveyn banyosu ve giyinme odası var. İçerisinden asansörlü bir villa, ada mutfağı var. Yerden ısıtmalı, harika da bir terası mevcut. Lüks bu villayı şimdi daha detaylı olarak tanıyoruz. Arkadaşlar villamızın natamam durumları var. 1-2 aya kadar tamamlanacak. Ufak tefek eksikliklerimiz var. Ana kapı girişimiz ve araç park yeri burası. Şu şekliyle güzel bir açık yüzme havuzumuz var. Triplex 300 metrekare alana sahip. Yazın zaten şu alandan eve geçebiliyoruz villaya. Burada sürgülü iki tane kapımız var. Buradan villanın salonuna, ada mutfaklı, Amerikan mutfaklı salonuna geçebiliyoruz. Etrafı çevrili. Bugün pazar olduğu için çalışılmıyor. Ufak tefek eksiklikleri var. Onlar tamamlanacak. Ana giriş kapımız burası. Yine şöyle arkaya kadar da gidiyor. Orayı göstermek istiyorum. Bu yanlar hobi bahçesi olarak kullanılabilir. Bakın bölgede çok sayıda villa var. Bitişimizdeki komşumuzun villası bu. Yine diğer komşumuzun villası da şu anda ekranlarda gördüğünüz bu villa. Güzel bir giriş kapımız var. Kapıdan girdiğimizde solda 2-4 kapılı bir vestiyerimiz mevcut. Kapının arkasında Bu haliyle bir tuvaletimiz var. Burası üst kata çıkan merdivenlerimiz ve tavanlarımız bu haliyle. Buradan yukarı yürüyerek çıkabildiğimiz gibi şu anda asansör çalışmıyor. Bu asansörden de yukarıya rahatlıkla çıkabiliyoruz. Triplex kata kadar bu asansör çıkıyor. Burası villanın salonu. Amerikan mutfaklı, ada mutfaklı bir salonumuz var. Buradaki dolaplarımız, şöyle göstereceğim tekrar. Tavanlar ve mutfaktan da görüntümüz, havuz ve villanın ortak alanları bu şekliyle. Yine yarım kalan işlerimiz var. Şurada iki tane sürgülü kapımız var. Şunu açtım. Buradan da dışarıya bir havuza, terasa çıkabiliyoruz. Zaten yazın sadece bu alan kullanılıyor. Yine arka tarafı da göstermek istiyorum. Deniz tarafı. Buralarda hobi bahçesi alanları. Şu karşıdaki ağaçların alt tarafı deniz arkadaşlar. Yine burada da geniş bir terasımız var. Bakın üstü kapalı. Tekrar salona giriyorum. Yine solda evin yatak odalarından bir tanesi. Bunlar da yine Fransız cam yere kadar açılıyor. Burada ustaların malzemeleri var. Bugün pazar olduğu için çalışılmıyor. Ve burada WC ve bir duş alanımız var. Şuradan villanın dışını görüyor. Tüm malzemeleri birinci sınıf arkadaşlar. Şu kapılar, kapı kolları falan kaliteli MDF malzeme. Çıkış yönümüzde bu haliyle asansörümüz buradaydı. Çıkış kapımız ve buradan da üst kata yatak odalarına gidiyoruz. Alt katta salon, Amerikan mutfaklı salon, bir tane yatak odası ve duş yeri mevcut. Üst katta 3 tane yatak odası var. Bir tanesi ebeveyn banyolu. Şimdi ilk yatak odasına geçiyorum. Yine burada da geniş bir camımız var. Bu şu iki tane arsaya yine bu şekilde villalar yapılacak arkadaşlar. Ve burada misafir duş alanı diyoruz veya ebeveyn banyosu da diyebiliriz. Bu her odada mevcut. Yine ilerliyorum. Direkt karşıda ikinci bir yatak odası.
Buralar villanın girişini ve yüzme havuzunu görüyor. Yine bu camlar da açılabiliyor. Yere kadar Fransız. Bakın tavanları da göstereceğim. Ufak tefek eksiklikleri var. Onlar tamamlanacak. Yine burada da arada buranın da kendine ait bir misafir banyosu var. Klozetleri falan konulmuş. Takılacak bazı yerlerde. Evet, bu üçüncü yatak odası oldu arkadaşlar. Hayır, aşağıda 1, 2, 3 oldu, evet. Burası dördüncü ebeveyn banyolu yatak odası. Şöyle geriden göstereyim. Şu alt kattaki merdivenlerden indiğimizde solda, karşıda ebeveyn banyolu giyinme odalı yatak odamız, büyük yatak odamız. Şöyle karşı villayı da görüyor. Yine şu karşıdaki alanlar da arsa alanları arkadaşlar. Burası imarlı arsalar. Bu bölge tamamen iki kata, iki buçuk kata imarlı. Tavanlarımız yaklaşık burası 30 metrekarenin üzerinde. Ve çok güzel bir giyinme odası var. Aynı zamanda her odada klima altyapımız da var arkadaşlar. Görüyorsunuz. Böyle sağlı sollu şu kapıdan geçiyoruz. Şöyle göstereceğim uzaktan. Şu kapıdan geçerek sağlı sollu giyinme odamız var. Direkt karşıda da ebeveyn banyomuz mevcut. Geniş bir ebeveyn banyosu. Normal 3+1 dairelerde kadar büyük. Ve şu anda çıkış yönündeyim. Giyinme odamız, kapısı. Ve dördüncü odayı da bitirdik. Hemen şu yanda bir kilerimiz var. Yine yerden ısıtmanın aparatlarının olduğu, ondan sonra çamaşır makinesini koyabileceğimiz, çeşitli bir takım eşyaları koyabileceğimiz bir kiler. Ve asansörle buraya kadar gelebiliyoruz ve son teras katına çıkıyorum, ara kata. Yani şu malzemeler daha sonra sökülecek. Asıl bizim rengimiz bu burada. Şuraları ışıklandırılacak, yapılacak çok detaylı işler var burada. Ve asansörümüz buraya kadar geliyor. Asansörün malzemeleri. Teras katta da yine yaklaşık 25 metrekare civarında bir odamız var. Yine buranın da misafir duş alanı mevcut. Ve tavanlarımız, villa yerden ısıtmalı arkadaşlar.
Buradan evin terasına çıkabiliyoruz. 50 metrekare civarı büyük bir terasımız var. Şöyle terastan villanın ortak alanlarını göstereceğim. Bakın. Şu alanları gösteriyorum. Yine karşıda benzer villalar yapılıyor. İşte oturulan bir villa. Aynı metrekare büyüklükte görüyorsunuz. Üstü kapalı. Komşunun villası. Özel yüzme havuzu yapmış. Evet, burası da villamızın terası. Şöyle yanları da göstereceğim. Şu iki tane boş alan var. Buralara da villalar yapacak ama bizim hiçbir şekilde önümüzü kapatmıyor. Bakın. Şu güçlü Türkiye için yazan yer gençlik kampı. Samsun'da herkes tarafından bilinir. Buradan denize de yaklaşık 200 metre bir mesafemiz var. Şu evlerin arasından denizi görebiliyoruz. Araç kullanmadan rahatlıkla şortumuz, havlumuzla beraber denize gidebiliriz. Bisikletle yürüyüş yapmak için gidilebilir. Giriş yönümüz de bu haliyle. Şimdi çıkış yönündeyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bu lüks villamız yeni sahiplerine hayırlı uğurlu olsun. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Hepinize sağlıklı, mutlu, iyi günler diliyorum. Kendinize iyi bakın.